Diğer bir sorumuza geçelim. Ruh ve nefsin farkı nedir? Hani ruhla nefsi nasıl ayırt edebiliriz diye soranlar olduğunda Hacı Abdullah Baba Hazretleri yine buna şöyle kısa bir cevap veriyor. Ruh diyor Allah'ın nefyettiği bir nuridir. Ruh Allah'ı sever. Resulullah'ı sever. Ruh Allah'ı sevenleri sever. Hayra dair ne varsa ona meyleder. Nefis ise aslı cehennemin ateşi olduğundan hep şerlere meyleder. Hep kötülüklere meyleder. Hani kuduz bir köpek gibi böyle saldırgan bir sokak köpeği düşünün. Her yere saldırır. Hiç bakmaz gözünün yaşına. Öleceğini bile bilse, vurulacağını bile bilse ne olur? Hiç düşünmeden saldırır. Hep kötülük düşünür. İşte aslında tasavvufta da zaten bir köpeğe, hani saldırgan bir terbiye edilmemiş bir köpeğe benzetilir nefis. Kötülüklerden diyor lezzet alır, haz alır. Aslı cehennem narı olduğundan da devamlı şerri ister. İşte nefis ile ruhun misali şuna benzer. Bir örnek vermiş. Arı mesela. Arı nedir? İki türlüdür. Biri bal arısıdır, diğeri de eşek arısı. Bilirsiniz. Bal arısı gayet güzel çiçeklerden öz toplar. Bal yapar. Binlerce, yüz binlerce çiçek gezer. Oralardan alıp peteklerini ballarla mis gibi doldurur. Şifa olan balı yapmakla görevlidir. Ancak eşek arısının görevi nedir bilirsiniz. Hani ne bal yapar ne bir şey yapar, anca saldırır. O da diyor bal yapan arının balını yer, onu iğneler, bal yapan arıyı dahi öldürür. İşte nefsimiz eşek arısı gibidir. Hep kötülüğü emreder. Fenalıklara meyleder. Ruhi sultani ise bal arısı gibidir. Şimdi bir ruhu sultanimiz var işte bedenimizde, bir ruhu nefsanimiz. Nefsi ruh, bir de sultani olan ruh. İşte Allah Celle Celaluhu'nun cemaline, Muhammed'ine sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ına, ahlaka ve edebe aşık olan da ruhu sultanidir. İnsan ruhunun mahiyetini tanıyıp ruhu sultani ile Allah'a, Resulüne ve Allah'ı sevenlere aşık olmak için ebedi ahirette cemalullah'a giden yoldaki en büyük tanıması gereken neymiş? Nefis ve ruhmuş. Bunu aslında bakıyoruz, kimsenin böyle şeylerle uğraştığı yok. Kendini tanımaya çalışan yok. Ha, namaz kılayım yeter, ibadet edeyim yeter, ha, oruç tutayım yeter. Ondan sonra insanlar ne diyor? Bak diyor namaz kılıyor, yalan söylüyor. Bak diyor oruç tutuyor, aslında küfür. Bak diyor dolandırıcı bu adam, faiz yiyor, insanları kandırıyor, insanların üstünden yetim hakkı yiyor. Ama bakıyorsun böyle odasında, iş yerinde besmeleler, ayetel kürsiler, ezan vakti geldiğinde namaza koşuyor. Ne oluyor bu sefer? İnsanlar diyor ki laf söylüyor, bak namaz kılıyor, bir sürü günah. Bunların sebebi nedir? İşte bedendeki ruhunu ve nefsini tanımıyor. Terbiye olunmayan bir nefisle günahkar cehennemdedir diyor Yusuf suresi 53. Nefis devamlı kötülüğü emreder. Bir insan kendisini, ahlakını güzelleştirmedikçe yaptığı ibadet ne oluyor bu sefer?
İnsanı alıkoymuyor. Ama ayet ne diyor? İnne estaizu billah inne salate tenha anil fahşai vel münker. O namaz ki diyor insanı kötülükten, hayasızlıktan alıkoyar. O yüzden namaza devam ettiğinde bir insan kötülükten, hayasızlıktan alıkoyulması lazım. Çünkü o namazın şuuru, abdest alıyorsun, bütün azalarını yıkıyorsun. Namazda Allahu Ekber en büyük sensin ya Rabbi diyorsun. Fatiha'da ya Rabbi sıratel mustakim bizi doğru yola ilet diyorsun. Sıratel lezine en'amte aleyhim bizi inam ettiklerinin, evliyalarının, dostlarının, Habibinin, bizi Ebu Bekirlerin yoluna ilet diyorsun. Her namaz bu duayı edip çıkan bir adam hala günaha koşabilir mi? Demek ki neymiş? Namazının şuurunda değilmiş. Şuurlu kılınan bir namaz nefisten, kötülükten, günahlardan insanı alıkoyar. Dur Rıdvan der, sen biraz önce namazda ne dedin? Ya Rabbi beni doğru yola ilet dedin. Sen biraz önce namazda ne dedin? Resulullah Efendimiz'e salatu selam getirdin. Sen biraz önce namazda Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar demedin mi? Rabbena filli, ya Rabbi beni affet diye kalkmadın mı? Nasıl yalan söylersin? Nasıl faizle uğraşırsın? Nasıl insanlara eziyet edersin? Nasıl küfür edersin? Nasıl ağzından kötü ses çıkar? İşte bu kendini sigaya çekmekle, ruhu ve nefsi tanımakla olur. Bakın sevgili dinleyicilerim, vallahi belki 4 yıldır yüzlerce sohbet yapmışımdır. Şu olay işin özü, bir insanın ruhunu, nefsini, kendisini oturup tanıması, kendisinin kötü özellikleri. Herkesin bir huyu var. Kimi aceleci, kimi çok konuşur, kimi kendini tutamaz, kimi çok çabuk sinirlenir, kimi de çok gevşektir, çok sakindir, kimi hiç konuşmaz. Herkesi Allah Celle Celaluhu farklı bir insan halife olarak yaratmış. Herkesin amacı kendisinde bulunan bu özelliklere bakıp da kendisini, ruhunu tanıyıp, nefsini tanıyıp, nefsini terbiye etmenin yoluna kendine özel bir uslup ile yapabilmesi lazım. İşte o yüzden tasavvufta Allah dostları o dervişin halini bildiği için ona vereceği dersi, ona vereceği talimatı, ona öğreteceği usulü, o yüzden bir mürşidi kamil o dervişinin diyor aklından geçeni dahi Allah'ın izniyle bilir. Onu terbiye eder. O yüzden tasavvuf yollarında nefsi terbiye etmek çok daha keyiflidir, kolaydır. Kendi başına da uğraşırsın ama o zaman nedir diyor? Zordur. İmtihanlar çoktur, kaldıramazsın. Nerede nasıl davranacağını bilmezsin. Bu yolu bilen üftadeler, emir sultanlar var. Bu yolu bilen nice sahabeler var. Resulullah Efendimizin hadisleri var. Ha bana bunlar lazım değil. Ben Kur'an'ı okuyayım, Kur'an bana yeter. Tek başına anlarım. Yani Kur'an'ı sen tek başına okuyup nefsini terbiye edebileceksen maşallah sana. Yani Resulullah Efendimiz'e dahi Rabbim Cebrail Aleyhisselam'ı gönderip talim ettirmiş. Alemlerin sultanı, bütün kainattan üstün peygamberimize dahi bir öğretmen gönderiyor. Göndermezdi Cebrail Aleyhisselam'ı, bütün ayetleri bir anda kalbine indiremez miydi? Tabii ki indirirdi ama bize bir öğreti. Ne diyor? Ey Cebrail git Habibime ikra bismi rabbikellezî halak.
İlk ayet-i kerimeleri indiriyor. Abdest almayı gösteriyor. Miraç'ta 7 kat semavatı tanıtıyor. Rabbimizin cemaline kadar yolculukta eşlik ediyor. İşte Resulullah Efendimiz de sahabe efendilerimize öğretici oldu. Öğretmen oldu, mürşit oldu. Ebu Bekirler, Aliler, Ömerler, Osmanlar da altından gelen sahabeleri. Onlar da kıyamete kadar gelen bütün evliyanın yolunda geçtikleri o sırat-el müstakim yolunu tarif ettiler. Bizler de bize bu yolu tarif edecek o üstadlara, o dostlara ihtiyacımız var. Onların yoluna canımız kurban olsun, yolumuz kurban olsun. İşte nefis ve ruhun farkı budur. Ruh Allah'ı Resulünü ister, nefis ise insanı cehennemin dibine götürmek ister. Burada sen nefsle ruhu dengede tutup, terbiye edip Allah'ın yoluna yönelmenin yollarını arayacaksın. İşte bu yolları sizlerle beraber sohbetlerimizde arayacağız inşallah. Nefsi tanımaya gayret edeceğiz. Allah'ım hepinizden razı olsun.